Merhaba arkadaşlar, Dizi Gıybet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evlilik Hakkında Her Şey yeni bölümde neler olacak? 2 haftalık bir aradan sonra tekrar ekranlara dönen dizimizde fırtınalı günler devam ediyor. Babaların ölümüyle yıkılan kardeşleri bundan sonra neler bekliyor? Sergen'in yalanı ortaya çıktı. Sergen Azra'yı kazanmak için neler yapacak? Yıldırım ile Azra'nın aşkları ne olacak? Hepsini videoda anlatacağım arkadaşlar. Ama dizimiz bir daha bu kadar ara vermesin, Yıldırım'la Azra kavuşsun diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Babaların ölümüyle yıkılan kardeşler bir süre dağılacak. Babasının bütün mirası küçük kıza bıraktığını öğrenen kardeşler bu duruma çok üzüldüler. Bu duruma en çok üzülen Sanem oldu. Kendini biraz da olsa rahatlatmak için hırsızlık yaptı ve yakalandı. Bu hırsızlık başına bela olacak. Çok büyük korku yaşayan Sanem annesine bunu neden yaptığını anlatacak. Çolpan kızına çok üzülecek ve tedavi ettirecek. Sergen'in yalanlarını Yıldırım ortaya çıkardı. Azra Sercan'a inandığı için kendine kızdı. Sercan'a bir an önce benimle anlaşmalı boşanacaksın diyecek. Sercan Azra'yı tamamen kaybetmemek için bunu kabul edecek. Ama Yıldırım ile Azra birlikte olmasın diye yeni planlar yapacak. Karısını aldatıp sonra da peşini bırakmaması bizi Sergen'e karşı düşündürüyor açıkçası. Yıldırım ise Sergen'den boşandıktan sonra artık Azra ile birlikte yaşamak istediğini söyleyecek. Ama maalesef Azra'nın kızı bu aşka engel olacak. Çiftimiz bir süre daha kavuşamayacak. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen.